Ahmet Kural'ın dizideki en çok merak ettiği soru.
Ben ölünce beni kim yıkayacak?
Filmden sonra eski bir gasil olarak kafama takılan ve hala cevaplayamadığım bazı soruları hocalara ve yine de size sormak istiyorum. Mesela Filistin'de bombalardan dolayı parçalanmış bebek cesetleri nasıl toplanıp yıkanılacak? Ya da kafası ve bacakları kopmuş cesetler kaç parça kefene sarılacak? Peki enkaz altında ezilmiş kıpkırmızı et haline gelen bedenlerin kırmızılığını beyaz kefen nasıl saklayacak? Ha bir de kanlı bedenleri yıkamadan teyemmüm edilirse olur mu? Çünkü onlar içmek için su bulamıyorlar da. Peki bunca zulmü görüp kanal değiştirince banyodaki su ve sabun vicdanlarımızı da temizler mi? Yaptığımız dualar dişlerimizin arasına giren Yahudi mallarının vebalini yok ederler mi? Ve en önemlisi Filistin'e yaptığımız yardımlar İsrail'le ticaret yapan siyasetçilere verdiğimiz oylarla ellerimize bulaşan kanı yok eder mi?